Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte değişik bir konu olan zorluk primi konusunu ele alacağız. Zorluk primi konusu gene bu kitabımızdan ilerliyoruz. Kendi kendine MBA. Josh Kaufman'ın güzel bir kitabıdır. Zorluk primi zahmetten kurtardığınız kadar para teklif edebildiğiniz bir primi temsil eder. Josh Kaufman'ın yazdığına göre zorluk eşittir iş fırsatı. Şimdi adamın zamanında 3000 liraya aldığı bir laptopu var. Laptop demişim, televizyonu var. Bunun ekranı kırıldı. Ekranda masrafı yaklaşık olaraktan 2000 TL. Ya böyle bir durumda 500 lira, 200 liraya, 300 liraya televizyoncunun kendisine satar. Veyahut da gider 2000 lirayı verir yaptır. Masrafı 2000 liradır. Ama bunu 2000 liraya yaptırmama koşulunda 200-300 liraya sattığında, çünkü bizim gibi sürekli değişen enflasyonist ülkelerde bu televizyon aha oldu sana belki bir sene önce aldı 5000 lira 6000 lira oldu. Aynı televizyonu almak için. Ha, gidip 2000-3000 liraya tekrardan hani 3000 liraya aldığı televizyon hem boyutu daha ufak olacak hem daha şey olacak. Adam diyecek bir de kadın dırdırı, evde karısı varsa karısının dırdırını çekmektense verip 2000 lirayı kurdu. Burada önemli olan bir konu budur. Genellikle karı koca ortak kullandıkları ya da genelde kadının kullandığı bir ekipman olan televizyondur, tablettir gibi ürünlerde daha güzel iş fırsatı çıkar. Çünkü hele ki onu erkek getiriyorsa karı dırdırını çekmemek için, kadın dırdırını çekmemek için yaptırır. Ya da gidip aynısından almak zorunda kalır. Bu da adama bunu söylediğinizde zaten hani ya birader aynısı zaten 6000 lira. Zaten bunu sadece ekrana gidip 2000 liraya halledeyim dediğin zaman adamı 6000 liralık zahmetten kurtarıyorsun 2000 lira karşılığında. Adam diyor ki ulan 4000 lira cebime kaldı diyor. 2000 lira harcadığını düşünmüyor. 4000 lira cebime kaldı. Zorluk primi buna denir. Ben şimdi şuradan bir dakika WhatsApp'ı kapatayım da şey olmasın. Zorluk eşittir iş fırsatı. Bir şey ne kadar zorsa, zahmetliyse o kadar çok iş fırsatı doğurur. O kadar çok iş fırsatı doğurur. Mesela şu vardır. Bugün çilingirlere gidersiniz. Normal gün içerisinde mesela 200 lira ister diyelim. Anahtarınız arkada kaldı. Ya da kilidin yuvasını değiştir dediğinizde atıyorum 100 lira istedi. Hani kilit bende var dediğinizde ama arkada kilit varsa, hani bir zahmet varsa ortada ya da sen normalde eve giremiyorsan 200 lira olur onun bedeli. Hele gece çağırırsan 300 lira 400 lira olur.
Bizim şu an benim olduğum evde annem kapıyı çekiyor, anahtarı içeride unutuyor. Şimdi bizim evde çok fazla giriş yeri var. Bir türlü bu hani hiçbir yere girecek yerlerin hepsi kapalı. İşte balkondan giriyor, oradan girebilir, buradan girebilir. Her yer kapalı. Artık en sonunda şeyi görmüş, hani camı görmüş. Merdivenle çıkıp camdan içeri girmeyi düşünmüş. Neden diyeceksiniz bunu şey yaptı? Çilingiri arıyor. 300 lira para istemiş. Ama garanti işte sadece oraya geldiğimde işte gelme ücretim 300 lira demiş. Çünkü neden? İşte burası kırsal bir alan, yazlık bir yer. Sadece gelme ücretim 300 lira artı işlemim. E şimdi sen onu getirdiğinde işlem adam sana 300 lira dedi mi? Yani birazcık kapalı kutu. Annem de sinirlenmiş. Hani teşekkür ederim. Yani sinirlenmiş dediğim teşekkür ederim. Sağ olun demiş, kapatmış. Şimdi bizde bir tane de <laughs> cam vardı. Şimdi benim köpek tel kapıyı yırtmış aşağıdan. Benim köpeğim tel kapıyı yırtmış. Onun arkasında camlı bir kapı var. Annem de gitmiş camı kırmış. Camı kırarak arkasına arka kapıyı bir şekilde açmış, girmiş. Peki şöyle bir şey var. Orada yok artı işlem bilmem ne. O adam mesela bu cama değmeyecek, yani camı kırmama değmez diyeceği bir fiyat söyleseydi o çilingir annem çağırmayacak mıydı? Çağıracaktı. Ama adam 300 lira artı yapacağım işlem dediği anda kapalı kutuya giriyor ve değmez deyip yaptırmıyor. Yani zorluk primi, hani diyor ki değmez buna. Bu paraya değmez dediği aşağı. Eğer öbür türlü olsaydı değer dediği durumda zaten işi alıyorsunuz. Burada şu devreye giriyor. Burada 6 tane maddeye ayrılmış. Zorluk primi neye göre belirlenir? Zaman. İşte vade diye geçiyor bu. Çaba. Ne kadar çaba göstereceksin? Ya da işte karşı tarafın ne kadarlık çabasını sen alıyorsun. Maliyet. Şeyde verdiğimiz örnek gibi. 6.000 liralık maliyetinin karşılığında hani 2.000 lirayla bitiriyoruz bu işi. Dikkat dağıtıcılık. Sen evinde rahat rahat keyfine, yani işten gelmişsin yorgun argın, başında kadın tak tak cak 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 konuşması gibi. Ya da o işi yapmaya başlamak ya da yürütmek ne kadar dikkatinizi dağıtıyor. Bu da önemli bir husus. Belirsizlik, kafa karışıklığına bir iş neden oluyorsa bunun primi çok yüksektir. Belirsizlik, mesela yatırım danışmanlığı.
Hep bir piyasa belirsizliktir. Hep bir işte yükselecek mi düşecek mi, yükselecek mi düşecek mi, yükselecek mi düşecek mi? Bir kafa karışıklığı vardır, bilgiye ihtiyaç vardır, bir zamana, çabası, bir maliyeti vardır. Bu yüzden biz yatırım danışmanlarının ücreti nispeten fazladır. Biz zorluk primini çok iyi kullanırız. Özel kaynaklar. Hani bu işi yapabilmek için benim ne gibi kaynaklara ihtiyacım var ve bu kaynakların bana normalde maliyeti nedir? Şöyle söyleyelim. Mesela özel kaynaklar, hazır yatırım danışmanlığı demişiz. Benim mesela kullandığım ekipmanlar, yani yazılımlar vesaire falan belli miktarda para tutuyor. Şimdi bu adam benim verilerime erişmesi için bile farzı misal demeyelim, hiç harcamayacaksa bile 5000 dolar para harcaması lazım. 5000 dolar. Şimdi 5000, sende bilgi yok. Sende bilgi yok. Sen 5000 doları versen de o bilgileri anlayamayacaksın ki. Ben senden kalkıp da bunun giderini, yani gördüğün anda, gösterdiğim anda ben bunu kullanıyorum işte. Bu programı kullanıyorum. İşte böyle böyle çalışıyorum dediğin anda aa diyecek. Özel kaynaklara giriyor bunlar. Zorluk primi nasıl hesaplanır? Amacımız zorluk gidermek. Bunu her iş planında şey yapabilirsiniz. Amacınız zorluk gidermek. Bir algılanan değer kişiden kişiye göre değişir. Ve nihai sonuçtur bu. Nihai sonuç koşulunda karşı tarafın algıladığı değerdir. Mesela siz bir bilgisayar satıyorsunuz. Işıklı kasa içerisine koymak mantıklıdır. Neden? Çünkü algıladığı değer yükselir ve siz normalde 1000 liraya, 1500 liraya satacağınız bilgisayarı 4000-5000 liraya satarsınız. Çünkü neden? Algılanan değeri 5000 liralık kasa oldu. Ve siz bunu çok rahat 4500'e satarsınız. Biraz göz boyamaktır. Yanlış bir şeydir. Ama ne yazık ki içine bakmadan işte şey ne derler ona? Işıklı kasa. Oo.
Gibi gibi. Algılanan değer. Bakın, algılanan değer en önemli husustur. Paket ne kadar büyükse algılanan değer o kadar fazladır. Yani gene şuradan gidelim. Paket ne kadar büyükse, siz gidip bir tane kasaya işte 4500 istediniz. O adam onu ve algılanan değer kısmında şey yapmayabilir. Gene hep bilgisayar üzerinden. Ama sen dersin ki mesela koymuşsundur ilanına. İşte klavye, mouse, işte hoparlör, kulaklık, mousepad. Böyle ıvır zıvır ne koy ya koy. Anasını satayım koy. Ya doldur. Çıvıt çarşısı gibi. Klavye mi pahalı bir şey olmasına gerek yok ha. Koy amanım. Klavyem var, mouse'um var, kulaklığım var, webcam'im var. Git anasını satayım, ben şu anda BİM'in webcam'ini kullanıyorum. 50 liraya aldım ben zamanında bunu. Ben bu kadar şey doldurdum, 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 doldurdum. 10 bin lira istiyorum. O adam diyecek ki lan tamam hani 10 bin lira biraz fazla ama 8 bin eder bu amına koyayım. Full takım yani, böyle monitöründen, kablosundan, bilmem neyden, ıvırından, zıvırından. Paketi büyüteceksiniz. Yani öyle. Kasayı koydum. Andersen. Büyük mega şeyler satacaksınız. Trump bile ne der? Her şeyin en büyüğü, en görkemlisi olacak. Big Trump. Trump Tower'ları öyle inşa etmiş zamanında. Bir şey en büyük olmak zorunda. Mesela benim çok sattığım kasa modellerinden birisi vardır. Cooler Master'ın büyük kasaları var. Eski tip. Herkes eski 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 diye umursamaz ama ben onlardan çok ekmek yedim. Niye diyeceksiniz? Çok büyük çünkü. Yani şöyle söyleyeyim. Bak kadraja gireyim. Bakın ben ince bir adam değilim. Yani 110 santim falan bir en var bende. 100 santim falan bir en var. Şöyle bir uzunlukta, dur şuradan göstereyim. Şöyle bir uzunlukta, kadraja giremiyorum. Ha. Şöyle bir uzunlukta, şöyle bir kocaman bir kasa. Haşmetli yani, çanta gibi böyle tutuyorsun böyle ağır bir şeyde. Diyorsun ulan bu ne amına koyayım. Böyle hani üstünde de Cooler Master yazıyor bir de. Bak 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 kasaya bak, Cooler Master. Oo. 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 Hemen buna dönüşüyor. Algılanan değer. Koyuyorsun bir tane. Mesela ben bir gün hiç unutmuyorum. Yeşil ekran var diye monitörde. Yani ilanda da yazdık tabii ki de. Yeşil ekran var. Adam bir gördü. 24 inç monitör. Ona. 24 inç kocaman monitör böyle. Oo. Oo.
Olay orada. Her şeyin büyüğü, her şeyin görkemlisi. Ha şu da var. Kimi insan için de ufağı kıymetlidir. Hani her şeyin küçüğü sevimlidir. Ortada orta kısım olduğunuzda yok olursunuz. Orta kısımda bulundunuz mu yok olursunuz. Fiyatınızda da ya çok düşük olacaksınız ya çok yüksek olacaksınız. Kaliteyi temsil edeceksiniz. Ya haşmeti, görkemi temsil edeceksiniz ya da portatifliği, ergonomikliği, sevimliliği temsil edeceksiniz. Ortada gezdiğinizde yok olursunuz. Karşıda da amına koyma adam koyma böyle geçer bak, telefonda alır elini böyle. Siz öyle bir şey yapmanız lazım ki orada onu sikim bu ne? Direkt adam bu tepkiyi verdirmeniz, ananı sikim bu ne? Oha böyle bir şey mi olur? Dedirtmeniz lazım. Rakipler demişiz bir sonraki maddemizde. Yaptığınız 1 liralık ek yatırım. Hani dedik ya paket yapacağız. Bir sektöre yani devam etmek, geliştirmek ya da paketleri büyütmek konusunda kararsızım ben diyorsanız da şu maddeyi unutmayın. Yaptığınız 1 liralık ek yatırım için, yani paketi 1000 liradan 1001 liraya çıkarttığınızda müşteriden bu 1 liralık yatırımınız için kaç para isteyebiliyorsunuz? Yani ben paketi yükseltmeden önce 1000 liraydı bunun bedeli. Yani 1000 liralıktı. 1500'e satıyorum diyelim. Örnek veriyorum. Ben bu paketi 1500 liralık paket yaptığımda bunu kalkıp da 2000 liraya satarsam paketi büyütmemin hiçbir anlamı yok. Ama ben gidip 1500 lira bu paketi 4000 liraya satabiliyorsam işte bu sektöre haşmetli, büyük, görkemli, yap, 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 yakıştır, tak takıştır, yağdır amına koyayım. Direkt yağdır. En büyüklerini yapın. En büyüğü, en haşmetlisi, en daşşaklısı. Çıkarın masaya vurun direkt. Direkt. Bana güvenin. Bana güvenmiyorsanız Josh Kaufman'a güvenin. O yazmış. Ben onun yalancısıyım. Josh Kaufman. Kendi kendine MBA. Otur oku yap yap takıştır tak takıştır sok sokuştur. Sokan emlak. Arz edilen ekonomik kısmını değerlendirmek. Karşı taraf tabii ki de ekonomik olarak bunun ne kadarını şey yapabilir. Bunun değerlendirme konusuna geleceğiz. Burada da 9 maddelik bir şey var. Yani karşı taraf sizi neye göre değerlendirir? 1. Etkinlik. Yani gene aynı sektörden başladık. Aynı sektörden devam edelim. 15 dakikaya da girmişiz. Daha da fazla uzatmayacağım. Bir etkililik. Yani ne diyelim işte GTA 5 oynatıyor mu? GTA 5 oynayabilir miyim ben bununla? Kafasında. Etkililik.
Hız. Ben bu ürünü ne kadar hızlı teslim alabilirim? Bu takımı ne kadar hızlı teslim alabilirim? 3. Güvenilirlik. Bu kişi güvenilir mi? Ha diyeceksiniz ki işte bizim sektör açısından konuşayım, çok böyle güvenilirlik siklemiyorlar. Bizim insanımız genelde sadakatsiz olduğu için, ciddi söylüyorum, sadakatsiz olduğu için sizden 50 lira düşüğüne güvenilirliği tercih ederler. Şu ana kadar adam dolandıracak olsaydım çok dolandırırdım. 4. Kullanım kolaylığı. Şöyle söyleyeyim, bir beyinsizin bile kullanabiliyor olması lazım. Yani bir beyinsizin bile, yani bu arada beyinsizlik şey için söylemiyorum. Cahillikten bahsediyorum. Cahil bir adamın bile sizin ürününüzü kullanabilmesi o adama çok önemli bir motivasyon sağlar. Veya karşı tarafı bilmediğini biliyorsunuz değil mi? Adam şey yapmadı. Ya bir tane işte adama video gönderin. Yani yardımcı olacaksın ya, videolu gönderin. Bu nasıl çalışıyor? İzleye izleye yapsın. Ha bizim insanımız o videoyu da izlemez. Sizi daha çok kanser eder. Ama olsun. 5. Esneklilik. Esneklilik kitapta ne diyorum ya, bunları işte önceden hazırladık. Bazı şeyleri şey yapamıyoruz. Ha, esneklilik. O ürününüzün esnek bir ürünü olup olmadığı. Yani mesela genelde laptoplar daha çok rağbet görür kasalı bilgisayar. Çünkü niye? Kasa hantaldır. Laptop her yere gidebilir. İşte üniversitede. Hep o üniversitede kullanacağım. Üniversitede kullanacağım. Laptop lazım. Ulan anasını satayım laptopu okula laptop bak iki tane üniversite bıraktım ben. İki tane üniversiteye gittim. Kaç tane kampüse şey yaptım. Kaç tane insanın yerine derse girdim. Bak kaç tane insanın yerine yaşadığım yerde derse girdim. Anasını satayım. Laptopla gelen insansa iki elimi parmağa kadar ya. İşte laptop alacağım. Ya neyse o beni ilgilendirmiyor. Onlar sayesinde ben laptop satıyorum. O da başka mesele. 6. Benim favori şeyim. Aslında bu konuyu birazcık böyle haşmetli, görkemli dediğimiz zaman konuşmuştuk. Abi Türk insanına satış yapıyorsanız ürününüz statü belirtmek zorunda. Oo haşmetli, oo görkemli, oo boynuma dola, çıkar kafama vur. Oo çıkar gölgesinde rakı içelim. Dedirttirecek ürünler satın.
Çok klasik Instagram örneği vardır. Rolex saat satmıyor. İşte Rolex o kişi işte statü sağlıyor. Sizin ürünleriniz de statü sağlamalı. Sattığınız şey statü sağlamalı. Oo, oo, oo. Hani bu o şeyini vermeniz lazım. Bak Türk insanı arabada bile, araba alım satımlarına bile. Renault aldım. Kaç model? 2020. Bir ortamda konuş. Lan amına koyayım, Renault kötü marka mı? Arabası bile yok amına koyayım. Adam piyasanın çok altında almıştır ha bu arada bu diyalog. Bu arada bizzat olan diyalog. Ne aldın birader? BMW. Uuu! Kaç model? 98. Oo! Çok iyi onlar. Oo! İkisi kara kız avlamaya düşer. Tamam mı? Kız tavlamaya çıkar. BMW'li kızları kapar. Ama Renault'lu hiçbir şey alamaz. Niye? Çünkü ooo BMW ooo boynuma dolar. Oo çıkar gölgesinde rakıcı. <laughs> Ama bak şimdi 98 BMW'ye sahip olan kişi de sanayiden <laughs> çıkamaz. Evlenemez o adam. O adam evlenemez. Statü böyle açıklanır. Bununla ilgili daha detaylı videolar gelecek zaten. 7. Estetik. Gene aynı şeyden bahsediyoruz aslında. Statüyle estetiklik aynı. O çıkarma <laughs> tekrar yapmayayım onu. Duygu gene hani kız tavlama örneğinde verdiğimiz gibi duygu. İşte BMW, Mercedes, anasını satayım. Yani 9. Maliyet. Yani o adam bunu dışarıdan yapacak olsa işçiliğiyle birlikte kaça yaptırır gibi argümanlarda 9 numara olarak maliyet şeklinde sizin arz edilen, yani ekonomik olarak fiyatlandırma yaparken kullanabileceğiniz 9 madde de bu şekildeydi. Bana bu değerli vakitinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu tip videolar kanala gelmeye devam edecek. Ufak bir kanal. Ufak bir kanalız. Zamanla zamanla büyüyeceğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kapatamadık.